BusinessHT için hazırladığımız programla yeniden karşınızdayız. Saatlerimiz 16.01 efendim Gizem'le bugün beraberiz.
Tekrar merhaba.
Valla beni şaşırtıyorsunuz. Bir Gizem, bir Güzem. Ne yapacağımı şaşırdım bu programla. İkisi de birbirinden değerli arkadaşım. Bir kez daha hoş geldin.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk Barış.
İzleyicilerimiz de hoş geldiler. Yine güzel interaktif bir programla daha karşınızdayız. Businessht.com.tr için hazırladığımız program efendim yaklaşık takriben 20 dakika sürecek. Biz fazla çenemiz benim özellikle düşmezse <laughs> bu programı 20 dakika içerisinde bitirmeyi planlıyoruz. Güzel başlıklarımız var, konu başlıklarımız var. Yine sizlerin sorularıyla, sizlerin katılımıyla efendim bu programı yapacağız. Lütfen yorumlarınızı bizlere iletin. Sorularınızı bizlere iletin ki ben de Gizem'e sorayım. Biz de dilimiz döndüğünce aktarmaya çalışalım. Bize Periskop'tan, Twitter'dan ve Facebook'tan ulaşabilirsiniz. 3 mecrada canlı canlı karşınızdayız. Bir de anketimiz var Gizem.
Aynen, anketimiz var.
İzleyicilerimize soruyoruz. Yani vallahi biz soruyoruz ki onlar bize istediklerini sorsunlar.
Ne soruyoruz Barış? Hatırlatmak gerekirse.
BusinessHT Live'da konuşulanlara yön verin diyoruz. Konularımızdan birisini de siz seçin. Yani izleyicilerimiz kendileri seçebilirler. Hangi konuyu konuşmamızı istiyorlarsa efendim konularımızdan birini siz seçin diyoruz. Onlardan bir tanesi Euro'da yükseliş, diğeri de Türkiye'de enflasyon. Hangisini istiyorsa izleyicilerimiz efendim yanıt versinler, anketimize katılsınlar. Sizin istediğiniz konuyu ya Euro'yu ya da Türkiye'de enflasyonu konuşacağız. Gizem'le birlikte bizlere lütfen bir kez daha söylüyorum, Periskop'tan ulaşabilirsiniz. Twitter'dan sorularınızı iletebilirsiniz ve Facebook'tan sorularınızla katkıda bulunabilirsiniz yayınımıza. İstersen önce Türk lirasının cazibesiyle başlayalım. Türk lirasına bayağı bir ilgi var mı diye soracağım. Ne dersin? O grafiğimiz de var. Öyle başlayalım.
İstersen grafiğin önüne geçelim, onun üzerinden gitmeye çalışalım.
Tamam, grafiğe doğru gidelim. Onun üzerinden gidelim. Buyurun.
Yabancının Türk varlıkları üzerinde aldığı pozisyonlardan bahsedeceğiz aslında Barış. Çünkü özellikle sene başından bu yana yoğun bir ilgi olduğundan bahsettik.
Hı hı.
Ve bir taraftan da JP Morgan hazırladığı bu grafik hem aslında kümülatif bazda hem hisseye hem de tahvile girişi, bir taraftan da hangi varlık sınıfı içerisinde nasıl bir tavsiye verdiklerini gösteriyor. İlk etapta yoğun yabancı ilgisinden bir miktar bahsetmeye çalışayım ve EMEA bölgesi içerisinde bizim Türk varlıkları olarak nasıl aslan payı aldığımızdan notlarla başlayayım. Özellikle birikimli olarak bakıldığında tahvilde 5.8 milyar dolara, hisse senetlerinde ise 2.8 milyar dolara ulaşmış bulunuyor. Bu noktada Türk tahvil ve hisse senetlerine olan ilgi diyebiliriz. Bir taraftan buradaki akımlar sadece aslında bize özgü değildi. Yani tüm dünyaya yayılmış fon akımlarında çok ciddi bir giriş olduğundan bahsedebiliyoruz. Mesela bu tarafta gördüğümüz tabloda karşılaştırmalı olarak bakacak olursak tahvil kanalında bu yıl toplamda tüm EMEA 34.4 milyar dolarlık bir giriş olmuş. Bir taraftan buradaki aslında büyük payı Çekya ve Rusya alıyor ama biz de Türkiye son 3 aydaki atayla beraber değerlendirecek olursak 3. sıraya yükselmiş. Hisse senedi tarafına baktığımızda ise tablo daha değişik aslında. EMEA bölgesinde bu yıl normalde kümülatif bazda giriş değil çıkış var. Orada da çıkışların başını çeken Rusya ve Güney Afrika olmuş ama biz kendi içerimize baktığımızda birinci durumdayız. Yani hisse senetlerini kümülatif anlamda değerlendirdiğimizde Türkiye birinci sırada. Şimdi bu tabloda göstermeye çalıştığımız şey de Türk lirasının ağırlığını artır pozisyonlarının tarihteki en yüksek seviyesine ulaştığını gösteriyor.
Tarihteki en yüksek seviyesi.
Aynen. Hem tahvil hem de dolardan.
Allah Allah. Bu kadar yani Türk lirası ilgi çekiyor.
Aynen öyle. Mesela döviz tarafına baktığımızda bizim derecelendirmemiz 3.6, yani tahvildeki ağırlık daha da fazla. Döviz tarafına baktığımızda döviz tarafındaki ağırlığımız da 1.8. Dolayısıyla bu altta görünen tüm ülkelerle beraber kıyasladığımızda
FX 1.8, yok FX 3.6, tahvil cephesi galiba 1.8 değil mi?
evet, aynen öyle. Aynen öyle, aynen öyle. Dolayısıyla önceki rapordaki bu değerleri bir kez daha hatırlatmak gerekirse FX tarafındaki bizim derecelendirmemiz 3.3'tü. Dolayısıyla burası da atağa kalkmış. Tahvil tarafındaki rakamlarda 1.1'de oranın da 1.8'e kadar yükseldiğini görüyoruz. Dolayısıyla küresel risk iştahındaki bu noktada dönüşe hassas olduğunu da söylemek lazım. Yani bu kadar yoğun ilgi, daha bu ilgi ne kadar daha devam edecek ve bir dönüş olursa şayet bu kadar ağırlığı artmış bir pozisyonlanmadan ne kadar etkileneceği yönünde de soruları beraberinde getiriyor.
Gizem, şimdi burada bizim galiba kendi ne diyelim benzerlerimiz var. Yani bize benzeyen gelişmekte olan ülkeler.
Evet.
Ben tahmin etmeye çalışacağım. Çok samimi söylüyorum. Yani bu aşağıdaki kısaltmaları daha önce konuşmadık ama tahmin edin Polonya galiba. Değil mi?
Aynen öyle.
Macaristan, bu Çek Cumhuriyeti mi?
Kesinlikle.
Çek Cumhuriyeti.
Evet, yeni adıyla Çekya.
Çekya dedin sen hakikaten.
Evet.
Romanya mı bu?
Romanya.
Romanya, Rus zaten Rus adı üzerinde çok rahat. Türkiye'miz bu Güney Afrika olabilir mi?
Doğru.
South Africa. Evet, bu da İsrail mi acaba?
Aynen öyle. EMEA bölgesi dediğimiz Orta Avrupa, Eastern Europe ve Middle East.
Evet.
Yani Orta Doğu.
Gizem, evet, bizi genelde Güney Afrika ile çok değerlendiriyor. Hatta hemen şuraya geliyorum. Rusya ile de çok yakın bir şekilde değerlendiriyor. Aslında şuraya baktığımızda değil mi bizim en yakın değerlendirildiğimiz, yani pair trade'in zaman zaman yapıldığı, işte Türk lirası al, Rus para birimi sat ya da Güney Afrika birimi sat, Türk lirası al. O trade'in yapıldığı para birimlerine karşı Türk lirasının burada ciddi şekilde yukarıda olduğunu görüyoruz. Rusya biraz bize yaklaşmış galiba ama Güney Afrika biraz daha negatif bir şekilde aşağılarda kalmış tabloya göre.
Evet. Kesinlikle öyle. Buradaki derecelendirmeler aslında Barış bir miktar bir indikatör aslında. Bu ne kadar ağırlığın fazla olduğunu gösteriyor.
Hı hı.
Bu ağırlığın artmış olması fazla mı pozisyon var sorusunu beraberinde getiriyor. Dolayısıyla burada küresel risk iştahı tersine dönerse, iyimser hava bozulursa en fazla etkilenenlerin de ağırlığı en fazla olanlar olması genelde beklenir.
İstersen izleyicilerimizin yanına doğru gidelim.
Tabii.
Ya tamam, yabancılar seviyor. Yabancılar Türk lirasını beğeniyor, cazip ama bence bizim Türk vatandaşlarımız da yabancılar kadar seviyor mu diye sizlere sormak lazım. Enflasyon iyidir diyen bir izleyicimiz var. Hakikaten Avrupa ve Amerika'da enflasyon yok. Onlar enflasyon arıyor. Gelsinler biraz bizim ülkemize, enflasyonu görsünler. Anketimiz devam ediyor efendim. Enflasyonu mu konuşalım, Euro'daki yükselişi mi konuşalım? Onu da bir kez daha ekranlara rica edelim sevgili yönetmenimizden. Dolayısıyla sizin belirlediğiniz konuyla devam edeceğiz. Euro'daki yükseliş mi yoksa Türkiye'de enflasyon, hangisini konuşalım? Siz belirleyin, biz de konuşalım. Şimdi tabii şu açıdan söylüyorum Gizemciğim, biz Türk lirasına yabancılar kadar ilgi gösteriyor muyuz diye şu açıdan soruyorum. Çünkü biz içeride dolar TL düştükçe döviz tevdiat hesapları artıyor. Dolar TL aşağı geldikçe döviz tevdiat hesapları artıyor. Dolayısıyla ciddi bir şekilde biz içeride döviz biriktiriyoruz. Yani Türk lirası mı dolar mı dediğimizde bizim son dönemde bir miktar daha yerli yatırımcıların sanki döviz tarafına ilgi gösterdiğini görüyoruz. Yabancıların ama Türkiye'ye girişi devam ediyor. Oldukça ciddi bir giriş var. 8,5 milyar dolar girmiş. Başbakan Yardımcısı Sayın Mehmet Şimşek bugün açıkladı. Yani yurt dışından hem tahvile hem borsaya bir sıcak para girişi var ama son hafta verileri Gizemci, ufak bir geri çekilme var. Haberimizde businessht.com.tr'de yabancı 2 ay sonra ilk hisse satışını gerçekleştirirken 3 yılın en büyük tahvil alımını da satış izledi. Bir önceki hafta 1,8 milyar değil mi dolarlık bir tahvil alımı vardı yabancıların.
Evet, 1.8.
Çok ciddi bir giriş vardı 1,8 milyarlık. Şimdi ondan çok hafif de olsa bir dönüş var. Onu belirtelim. 179-180 milyon dolarlık bir tahvil satışı var yabancıların. 12 milyon dolarlık da hisse senedi. Yani çok aslında ufak bir satış olmuş hisse senedinde değil mi?
Çok ufak.
Yani çok 12 milyon dolar nedir ki?
Aynen öyle. Az önce gösterdiğimiz indikatör de biraz buna benziyor aslında Barış.
Hı hı.
Çünkü dediğimiz gibi ağırlık çok fazla. Yani tahvil tarafında senin de söylediğin gibi geçen haftanın rakamlarına, yani bir önceki haftanın rakamlarında 1.8 milyar dolarlık tahvil girişiyle beraber 3 yılın en yüksek girişinden bahsetmiştik. Dolayısıyla buradaki çözülme, yani geçtiğimiz haftanın satışları yabancı tarafında 180 milyon dolar, çok kısıtlı. 1.8 milyar giriş, 180 milyon dolar satıştan bahsediyoruz. Dolayısıyla burası sadece bir realizasyon olarak, bir çözülme olarak nitelendiriliyor. Bir taraftan bununla beraber hisse senedine baktığımızda buradaki net değişimde senin de söylediğin gibi 13 milyon dolar ve böylece de yabancı payına baktığımızda hisse senedindeki bu net değişimle beraber geçtiğimiz haftaki %65.4'ten böylece bu haftanın rakamlarıyla %65.3 oldu.
Hı hı.
Döviz tevdiatlarına baktığımızda az önce senin de söylediğin gibi doları seviyor muyuz sorusu.
Hı.
Orada da 2 hafta üst üste artış vardı. Bu haftanın rakamlarına baktığımızda ise burada bir miktar çözülme var. Yani döviz tarafında bu hafta ilgi olmamış diye konuşabiliriz.
Peki izleyicilerimiz bizlere sorularını iletebilirler. Bireysel emeklilik sistemini konuşalım.
Konuşalım.
Ama otomatik BES. Şimdi buna ilk sistem başladığında, otomatik BES başladığında şöyle konuşuldu: zorunlu BES.
Şimdi zorunlu değil, hep otomatik BES diye anlattı yetkililer de. Yani bir miktar aslında zorunlu gibi ama biz otomatik BES diye nitelendiriyoruz. Şöyle arkaya doğru Mehmet Şimşek'in açıklamaları var. Başbakan Yardımcımızın %10 beklenirken %50'ye çıkan bir otomatik BES'ten cayma hikayesi var. Şimdi burada güzel bir tablomuz da var. Onu da rica edelim sevgili arkadaşlarımızdan. Yani otomatik BES'teki son durumu bizlere aktaran, acaba son durum nasıl? Ne kadar bir çıkış var otomatik BES'ten? Onu şöyle istersen şöyle geçelim yanına doğru. Güzel bir fotoğraf da koymuş sevgili arkadaşlarımız.
Tasarrufları göstermişler.
Evet, bir ağaç var. Şemsiye neyi ifade ediyor bu arkadaşlar? Ben anlayamadım. Bir şemsiye var, bir ağaç var. Bu tasarruflar büyüyüp ağaç olur. Bu ne? Bu filiz falan mı? Herhalde.
Sakla samanı gibi bir şey yani, gün gelecek koruyacak seni.
Bu büyüyecek. Evet. Gün gelecek onlar bizi koruyacak. Yağmura doluya karşı galiba.
Evet mesela.
İstanbul'da da çok ihtiyacımız var. Onu da belirtelim tabii. Şimdi burada sisteme giren 6 milyon çalışanın 2.6 milyonu sadece kalmış otomatik BES'te. Bu oldukça yani beklenmedik bir tablo gibi karşımıza çıkıyor. %57 cayma oranı oldukça yüksek. Başbakan Yardımcımız Mehmet Şimşek'in açıklaması var. Biz diyor bu oranın, yani otomatik BES'ten cayma oranının %10 olarak kalmasını bekliyorduk. Ama şu an görünen tabloyda %57 bir cayma oranı var otomatik BES'ten çıkış için. Aslında iyi bir sistem, yani çok ciddi bir katılım otomatik olarak devam ediyor şu dönemde. 6 milyon çalışanın otomatik BES'te olması, BES'e sisteme dahil olması iyi ama burada 2.6 milyon, neredeyse yarıya yaklaşık bir cayma oranı oldukça olumsuz. Ama şunu da belirtiyor Başbakan Yardımcımız Mehmet Şimşek, belki senin söyleyeceklerin vardır ama izleyicilerimize de soralım. Otomatik BES'ten siz çıktınız mı? Neden çıktınız? Otomatik BES'ten caydınız mı? Neden caydınız? İzleyicilerimize de soralım. Şöyle mesajlarınızda bakacağız. Bize yanıtlarsanız çok sevineceğiz. Şöyle ki tabii daha önceden bireysel emeklilik olanlar, BES'i olanlar otomatik BES'te ikinci BES'e sahip oluyorlar. Dolayısıyla otomatik BES'ten çıkıyorlar. Neden? Çünkü daha önceden kendilerinin bir bireysel emeklilik sigortaları var. Bireysel emeklilik sistemine sahipler. Bir de otomatik BES, bir de ekstra ikinci bir prim ödemek istemiyorlar. Çıkışların bir kısmının bundan kaynaklandığını belirtiyor bu %57 oranın Sayın Mehmet Şimşek. Dolayısıyla orada biraz aşağı doğru rezerv düşünmek lazım. Yani bütün işte %57'nin hepsi girdi sisteme, o %57'nin hepsi tek BES'ti ve hemen çıktılar değil. Daha önceden kendilerinin bir kendi inisiyatiflerince yaptıkları BES'leri olduğu için otomatik BES'e de ekstra bir prim ödemek istemiyorlar. Bu oranı böyle değerlendirmek lazım, %57'yi.
Şimdi bu tarafta daha çok firmaların bunu yeteri kadar anlatmadığını düşünüyor bu taraf. Yani Sayın Şimşek'in açıklamalarından da o anlaşılıyor. Yani şirketlerin biraz daha, firmaların biraz daha otomatik BES'i katılımcılara anlatması gerektiğini düşünüyor.
Hı hı.
Çünkü daha öncesinde ilk BES'i yapılandırdıklarında, yani 2013 yılında insanlar, katılımcılar bireysel olarak kendi tercihlerini yaptığında %25'lik bir garanti ödemeden bahsediyoruz. Dolayısıyla devlet katkısından bahsediyoruz. Orada bu sistemin başarılı olduğundan bahsedebiliriz. Zira Sayın Şimşek de bunu değerlendirdi ve o tarafta 2.6 milyon katılımcı var diyor ve 6.8 milyon katılımcı var ve 70 milyar liralık bir birikim var. Şu an gördüğümüz tabloda bunun çok çok daha altında. Yani otomatik BES'te şu an itibariyle cayma oranları yüksek diye bilgiler almaya devam ediyoruz.
Hı hı.
Ve özellikle cayan kısma baktığımızda aylık gelirinden 200 ila 400 liralık bir kesinti yaşayanların çıkış içerisinde en yüksek paydaya sahip olduğunu da söyleyebiliriz. Yansıyan haberlere göre dediğim gibi.
Evet, şimdi burada tabii otomatik BES'i bu cayma oranını azaltmak için ya da otomatik BES'e katılımı artırmak için Sayın Mehmet Şimşek'in bazı çalışmalar olduğuna dair de bugün açıklamaları oldu. BES'ten neden çıktınız diye soruyoruz izleyicilerimize. Ya tabii burada sigorta şirketlerine de bir miktar yani performanslarının yeteri kadar olmadığına dair Sayın Mehmet Şimşek'ten biraz eleştiriler oldu. İzleyicilerimize soruyoruz. Siz neden çıktınız ya da çıktınız mı ya da otomatik BES'ten çıkmayı düşünüyor musunuz? Sizler de bizlere mesajlarınızı gönderirseniz ileteceğiz. Bir sanıyorum bir mesaj varmış, ona bakalım. Sevgili arkadaşlarımız ekrana getirsinler. Getirisi çok düşük diyor mesela Kadir Yeşilyurt Bey. Türkiye'de uzun vadeli yatırım yapılır mı diyen bir izleyicimiz var. Anketimiz sonuçlanmış bu arada. %57 ile enflasyon. Birazdan enflasyonu konuşacağız. Önceki yayınlarımızı yükleyeceğiz Bora Bey, hiç merak etmeyin. BES'teki fon dağılımla son bir yılda %50 kazanç elde ettim. Bu otomatik BES'te mümkün değil diyor. Yani kendi kendime %50 kazanç elde ettim. Otomatik BES'te o istenen parayı elde edemiyorum, istenen geliri elde edemiyorum demiş. Neden maddi sıkıntı çeken kişi yatırdığı parayı çekmek istersen 400 lirasını kesiyorlar. Yani erken çıkarsanız o kesintiler maalesef kalıyor. Onu belirtelim sevgili izleyicilerimize.
Yine belli bir süresi var tabii ama maaşlanıyorlar ama tabii ki onu öğrenmek lazım.
Erdal Bey evlilik gibi giren hep pişman diyor otomatik BES'e galiba. Ya öyle de nitelendirmeyelim hadi. Arkada bir yorum var. Cumhur Gültekin Bey diyor ki ülkemizde uzun vadeli yatırım yapılmaz. Ya yatırım değil aslında, bu kendinize olan bir sigorta olarak düşünmek lazım değil mi Gizemciğim?
Evet, aynen. Aynen öyle.
Yani bunu bir yatırım, işte bugün koyacağım, önümüzdeki ay ya da önümüzdeki sene ikiye katlayacağım parayı diye değil, çok uzun vadeli düşünmek lazım. BES'te yatırım yaparken ya da BES'te para biriktirirken ne dersin değil mi?
Şimdi burada yönetilen fonların nasıl yönetildiği de aynı zamanda önemli ve önümüzdeki dönem konularından da bir tanesi aslında.
Hı hı.
Şimdi bakıldığında ilk bu sistem düzenlendiğinde %25'lik bir ek getiriden bahsediyorduk. Şu aşamada otomatik BES'te diyelim. Otomatik BES'te verilecek fonların nasıl yönetildiği de aynı zamanda ön planda olacak. Mesela atıyorum yüksek getirili bir fona yatırım yapar eğer verilen şirket. O noktada onun nasıl bir getiri sağlayacağını da aynı zamanda izlemek lazım. Şimdi normalde kişi kendi tercih ettiğinde 2013'teki BES'te %25 ek getiri sağlayan BES'ten bahsediyorum. Bu tarafta fonlarını kendi düzenleyebiliyordu ama mesela şirket üzerinden gidince şimdi şirketin bir anlaşması oluyor.
Hı.
Bir sigorta şirketine Bir daha doğrusu fon yönetim şirketine veriyor diyelim, o birime veriyor. Orada tabii tercih edilen fonların performansını da ayrıca görmek lazım.
Birçok izleyicimiz diyor ki Barış Bey siz otomatik BES'te misiniz? Otomatik BES'e girer misiniz? Biz de giriyoruz yani otomatik, ben hani zorunlu değil ya, otomatik biz de giriyoruz yani otomatik olarak giriyoruz. Biz de şu an otomatik BES sistemi içerisindeyim ben. Muhtemelen değil mi sana da bizim şirketimiz de katıldı elbette.
Evet.
Dövizin bu kadar dalgalandığı bir ülkede insanlar Türk lirasına yatırım yapmaya yanaşmaz demiş yine bir başka izleyicimiz ama döviz son dönemde biraz daha sakin seyrediyor, onu görüyoruz. Bir kalırım diyen yok mu hiç ya aranızda? Yani ben otomatik BES'e girdim, çok mutluyum, devam edeceğim ben bu sistemde diyen izleyicimiz varsa bekleyelim. Cazibesinin daha da artırılması gerekir diyor. Bankalar neden BES'e girenlerin fonlarını en iyi olsun diye uğraşmıyor demiş izleyicimiz. Efendim otomatik BES başladığında parasını euro yatıranlar BES'e yatıranlara göre daha fazla kazandı demiş bir izleyicimiz.
Ama şöyle bir şey var. Burada onun da altını çizmek lazım. Barış, şimdi BES'te garanti bir getiri var. %25'lik garanti bir getiriden bahsediyoruz. Daha doğrusu otomatik BES'ten, yani BES'in genelinden 2013'teki BES'ten bahsediyorum. %25 garanti bir getiri bir kenarda, bir de Euro'nun yükseleceğini kim nereden bilebilir? Yani bir tarafta riskli bir yatırım var.
Hı hı.
Tabii ki ne kadar yüksek risk o kadar yüksek getiri de doğurabilir. Tam tersine kayıp da doğurabilir. BES'in faydası %25'lik tam yani garanti bir getiri.
Iceberg Bey, Iceberg rumuzlu izleyicimiz de Iceberg Bey'dir muhtemelen. Ben de girdim ama ilk fırsatta çıkacağım diyor. Enteresan. Sayın Mehmet Şimşek'in açıklaması yapan enflasyonu hızlıca konuşalım. Diyor ki BES'te katılım yaşı şu anda 18 yaş ve üstü. Acaba bunun altına da imkan sağlayabilir miyiz? Yani 18'in yaş altına da bir bireysel emeklilik sistemine katılımı sağlayabilir miyiz? Bu imkanı getirebilir miyiz? Yani çocuklara da BES yapılabilir noktasına doğru gidebilir miyiz diye çalışıyoruz diyor. Bir de cayma süresi üzerine çalıştıklarını belirtiyor. 2 aylık cayma süresini biraz esnetirsek belki o zaman baskısı oluşmaz diyor Sayın Mehmet Şimşek. 18 yani çocuklarınıza da BES yapmak isterseniz otomatik BES belki bu şekilde ortaya daha belki daha geniş bir katılımla çıkacak. Fon yönetimleri, evet burada bir izleyicimiz Rooker Rumuzlu izleyicimiz de fon yönetimlerinin daha iyi olması gerektiğinden bahsediyor. Enflasyon istersen ona bakalım.
Tabii.
Bugün çok az da olsa aşağı geldi. Tek haneye indi ama bizi çok rahatlattı mı? Yine çarşı pazar fotoğrafıyla üzerine konuşalım istersen.
Şimdi burada aslında piyasa için çok olumlu bir reaksiyon görmedik. Çünkü çekirdek enflasyon tarafında bir yükseliş var. Yani Merkez Bankası'nın mesela birkaç grafikte de bakmak gerekirse üst üste koyduğumuzda efektif fonlamasıyla beraber çekirdek enflasyon normal düşmesi gereken yükselmeye devam ediyor. Tabii ki bunun alt kalemleri var. İstersen grafiğin tabii.
İstersen gidebiliriz tabii, grafiğe gidelim hızlıca. Kırmızı olan bildiğimiz enflasyon, yani tüfe dediğimiz o manşet enflasyon değil mi? O.
Evet. Tek hanede en azından.
Mavi olan gıda ve alkolsüz içecekler, çekirdek enflasyonda yeşil olan olarak karşımıza çıkıyor.
Şimdi Temmuz ayı enflasyonuna baktığımızda ne gerçekleşti? Tüketici fiyatları Temmuz'da %0.15'lik bir yükseliş kaydetti. Bizim anketimizde değişim göstermesi beklenmiyordu. %0.15'lik yükselişten bahsediyoruz.
Bir taraftan buradaki yıllık enflasyona baktığımızda, yani bir sürprizden belki bahsetmek lazım. Sürpriz derken alışık olmadığımız bir durumdan belki bahsetmek lazım. Temmuz ayında enflasyonun düşmesine katkı sağlayan ana kalemin gıda enflasyonu olduğunu söyleyebiliriz. Alışık olmadığımız durumlardan bir tanesi dediğimiz gibi. Hem gıda fiyatları hem de hükümetin bu noktada üfe üzerinden tütün fiyatlarına da bir ayarlamaya gitmemesinin de etkisini aynı zamanda gördük. Dolayısıyla bir taraftan da baz etkisinin elverişli olması sayesinde yıllık bazda %10.9'dan %9.8'e, yani tek haneye inmiş bir yıllık enflasyonumuz var halihazırda. Buradaki dediğimiz gibi kur tarafında negatif reaksiyon verilmesinin sebebi daha fazla çekirdek enflasyon. Özellikle buradaki çekirdek enflasyonun %9.2'den %9.6'ya çıktığını görüyoruz. O da dediğimiz gibi özel göstergelerden C endeksine bakmamız lazım o cephede de.
Yeşil olan.
Alt kalemlere yayılarak gerçekleşmiş buradaki yükseliş, yani enflasyon tarafında, çekirdek enflasyonda. Dolayısıyla bu tablo bu açıdan bakıldığında olumsuz olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle artık bir Euro'daki son dönemdeki değerlenmeden de bahsedebiliyoruz. Yani bir kur geçişkenliği yaratıyor.
Euro etkisi var. Euro TL'deki yükselişin enflasyona geçişkenliğini görüyoruz.
Evet. Tabii aynen. İkincil fiyat etkilerini aynı zamanda sayabiliriz bu cephede. Aynı zamanda çıktı açığındaki bir miktar küçülme de artık etki yaratır hale geldi. Dolayısıyla bir belki alt satır daha açabilirim. O da yani üfe tarafına bakıldığında oranın da %14.9'dan 15.5'a kadar yükseldiğini görüyoruz.
Evet.
Bu da tüketici fiyatları üzerinde devam eden maliyet baskısını da aynı zamanda yansıtıyor. O yüzden üfe tarafındaki görünüm de çok çok olumlu değil.
Peki, çok teşekkür ediyoruz sevgili izleyiciler. Enflasyonu konuştuk ama bu enflasyonu Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası çok hafif tek haneye indi diye bir faiz indirimi yapar mı ya da ortalama fonlama faizini indirir mi? Bunu beklemiyoruz.
Evet.
Merkez Bankası en az, en yakın önümüzdeki sene 2018 başına kadar herhangi bir fonlama maliyetinde bir indirime ya da gevşemede para politikasında imza atmasını beklemiyoruz. Bir izleyicilerimiz ya bizim enflasyonumuz fazla diyor. Bu enflasyon rakamlarına güveniyor musunuz diyor. Yani açıklanıyor, güveniyoruz ama hepimizin tabii ki enflasyonu farklı olabilir. Türkiye'de üretici ile tüketici hiçbir zaman kazanamıyor. Enflasyonun en önemli sebeplerinden biri demiş Orhan Huysal Bey. Yani bizim enflasyonumuz elbette farklı. Benim de enflasyonum farklı değil mi? İstanbul'da yaşayan biri olarak tabii ki Gizem'in de enflasyonu farklı ama bu bir ortalama, bir endeks. Bu endeks rakamlarına göre biz de burada yorum yapıyoruz. Elbette sizler de haklısınız yani. Belki kendinizin, sizin bireysel olarak %20, %30'lara varan enflasyon rakamlara da karşılaşabilirsiniz. Hepimizin enflasyonu ne demek diyor. Hepimizin enflasyonu farklı. Evet, ne demek diyor. Hepimizin enflasyonu farklı. Benim yaşadığım yerle, benim Yediğim, içtiğim, harcamamla elbette ki sizinki farklı, Gizem'inki farklı. Herkesin enflasyonu farklı.
Onun da alt kalemlerine bakılabilir zaten. Yani İTO enflasyon diyoruz mesela İstanbul'daki perakende fiyatları. Bugün enflasyonun alt kalemine baktığımızda artan iller birbirinden farklı.
Hı hı.
Tabii dediğin bu noktada doğru yani.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Gizem, ağzına sağlık. İzleyicilerimize de çok teşekkür ediyoruz efendim. Bizlere katıldıkları için yayınımızı paylaşabilirsiniz. Internet ortamında, Periskop'ta, Twitter'da bir kez daha izleyebilirsiniz eğer sonuna yetiştiyseniz programımızı, Gizem'le yaptığımız programı. Yarın sabah yine 9'da ve 16'da karşınızda olmayı diliyoruz. Hoşçakalın.